Curcuna bölümündeki o açık oyun olanağından yararlanarak eleştirmen çalışması sonucu adeta bir linç kampanyası düzenlenmeye çalışılması, linç edilir gibi sözel anlamda da olsa bir tavır takınılması ve bir Sümeyye Erdoğan skandalı ortaya çıkacak denli skandalesk bir durum oluşması durumunda da Devlet Tiyatroları Genel Müdürü Lemi Bilgin nasıl basireti bağlanmış biçimde bir sanat politikası geliştirememişse, aynı Lemi Bilgin Tuncer Cücenoğlu'nun pespaye oyunlarını sahnelemek ve izleyiciye kakalamak zorunda hissediyor kendini. Bu söylediklerimi en azından internet ortamında algılayabilmek için oyun yazarı Coşkun Büktel'in www.coskunbuktel.com sitesindeki Çığ aslında nedir, neyi sarsıyor oyununu düzeltiyorum. Metnini okuduğunuzda, eleştirisini okuduğunuzda çok rahat anlayabilirsiniz. Çığ gibi, Çığ adlı, Çığ gibi bir pespaye oyun yazan Tuncer Cücenoğlu'ndan Kadın Sığınağı gibi bir başka pespaye oyunun dışında bir oyun beklemek zaten olanaksız gibi bir şey. Oyuna gelirsek, oyun tamamıyla düzeysiz. Oyun diyorum, çok özür dilerim sizden, beni bağışlayın. Bu şey neyse. Oyuncuların gayreti var. Özellikle Defne Yalnız'ın ve Cezayir rolünde oynayan bayan arkadaşım, şu anda adını anımsayamıyorum, kusura bakmasın kendisi. Neredeyse bütün oyuncuların bir oynama isteği, oynama arzusu, oynama gücü, oynama enerjisi var. Ancak bu şey o denli pespaye, o denli düzeysiz ki oyuncuların tüm gayretleri havaya sıkılan kurşun gibi, dumanlı havada yönünü bulmak isteyen, elinde pusulası olmayan kayıp insanların bir arayışı gibi, osuruktan teyyare bir şey olduğu için, oyun olduğu için, oyun diyorum, kusura bakmayın, çok özür dilerim. Oyuncuların bu gayretleri de havaya gidiyor. Oyun yönetilmemiş. Oyunun yönetilmediğini her yanından anlıyoruz. Ancak sığınma evindeki bütün o yoksul ve yoksul insanların her birinin cebinde cep telefonu bulunmasına karşın Marketten ekmek alan Fidan adlı, rol gereği Fidan adlı kişinin getirdiği ekmekler file içerisinde getirilmişti. Market çağında yaşıyoruz, 21. yüzyılda yaşıyoruz ve 1960'lı 1970'li yıllarda kullanılan fileyle ekmek getiriliyor. File dediğimde yaşlılar ya da en azından benim yaşımdakiler, 40 yaşındakiler, 45 yaşındakiler anımsayabilirler. Aynı balık ağı gibi, balık ağından çok daha büyük olan, içindeki nesneleri gösteren aynı balık ağı gibi bir filenin içerisinde geliyor ekmek. Eskiden file vardı. Filelerden sonra kese kağıtları oldu. Kese kağıdı varken de fileler vardı. Kese kağıdın içindeki sebze meyve fileye konulabiliyordu. Daha sonra poşet sürecine girdik. 12 Eylül faşizmiyle birlikte birçok şey değişti. Taksiler sarı, polislerin giysileri lacivert oldu. File kalktı, poşetler geldi. Tabii bir sürü işkenceler, bir sürü zulümler geldi. O şu anda konumuz değil. Market çağında yaşıyoruz. Dünyanın hiçbir yerinde ben görmedim. Dünyanın hemen hemen bütün ülkelerini gezdim. Market çağında poşetin dışında, poşete benzer kağıt poşetlerin dışında hiçbir file görmedim. Nasıl bir yorum getirmiş yönetmen? O fileyi nereden çıkarmış? Aklım bir türlü almadı. Sonra sığınma evindeki en yaşlı kişi, Defne Yalnız'ın oynadığı Dudu rolündeki kadın, kızım diyor Fidan'a, Fidan rolündeki arkadaşımıza, kızım diyor markete giderken defteri almayı unutma, deftere doğru dürüst yazsınlar diyor. Hangi markette yazar kasanın dışında, o hoş geldiniz bacım, nerelisiniz, ne yapıyorsunuz, iyi misiniz, ben size yardımcı olayım, durun bakalım, defteri getirdiniz mi der. Ben böyle bir şey görmedim. Bu yazarın dangalaklığından olabilir, yönetmenin dangalaklığından olabilir. Ancak ortada bir dangalaklık var, bu kesin. Sonra oyun boyunca sürekli o havada uçuşan, üşüşen o küfürler son derecede rahatsız edici. Gavat, pezevenk, orospu, şerefsiz, ibne gibi normal hayatta ağza alındığı zaman kavgaya neden olabilecek, hiç de o şeyin, oyun diyecektim neredeyse, çok özür dilerim, o şeyin dramatik örgüsü diyeceğim, ortada oyun yok ki dramatik örgüsü olsun. O şeyin ruhuna Zorlama da olsa bir ruh katmaya çalışmış yazar. Ruh zaten yok. Hiç uygun olmayan küfürler. Gavat sözcüğünü bir kez söylemiyor. Bir kez söylese gavatı, bir kez söylese orospuyu, bir kez söylese ibneyi, neyse şu anda yanlış şeyler söyleyebilirim şu anlamda. Örnekse ibneyi bir kez söylemiş olabilir. Ha bak Hilmi Bulunmaz dikkat etmiyor. İbne sözcüğünü ben aslında bir kez yazdım. Ya da yönetmen şöyle söyleyebilir, ben bir kez söylettirdim. Orada bir yanlış yapabilirim. Baştan yanlış yaparsam yazardan ve yönetmenden özür dilerim. Ancak belleğimde kalanları söylüyorum. Oyunu düzeltiyorum, çok özür dilerim. O şeyi henüz yeni izledim. Taksiden yeni indim. Tiyatroya geldim. Taksi şu anda yoluna hala devam ediyor. Oyuncu arkadaşlarımızı evlerine, Bayrampaşa'ya, şuraya buraya bırakacak. Sürekli gavat, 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 <clears throat> orospu, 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 pezevenk, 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 şerefsiz, şerefsiz, şerefsiz dediğimizde aynı Amerikan yazarlarının yaptığı gibi senaryoyu şişirmek için, romanı şişirmek için bir sözcüğü onlarca kez, yüzlerce kez yinelediğimizde o oyun, o senaryo, o roman kabarık olur. Örnekse her sözcüğü bir kez yerine üç kez söylersek 100 sayfa olacak bir roman 300 sayfa olur. Ve ona göre de telif hakkı alırsınız. Tuncer Cücenoğlu tam bir esnaf. Tiyatronun T'sinden anlamayan, sanatın S'sinden anlamayan, estetiğin E'sinden anlamayan, kültürün K'sinden anlamayan, eğitimin E'sinden anlamayan Tuncer Cücenoğlu tamamıyla tiyatroyla yatıp tiyatroyla kalkıyor. Bunun tek bir nedeni var. Bunun bir tek nedeni var. Paraları nasıl götürebilirim? Ancak LİNÇÇİ Tuncer Cücenoğlu'na şöyle bir olumsuz haber vereceğim. Bugünkü salonun ya 1/4'ü doluydu, ya 3'te 1.2'si doluydu, ya 3'te 1'i doluydu, ya 5'te 2'si doluydu. Hafta sonu olmasına karşın, cuma günü akşam olmasına karşın işçilerin ve memurların artık cumartesi ve pazar günleri yatabileceği, dinlenebileceği bir günün hemen arifesinde olmasına karşın oyuna, düzeltiyorum çok özür dilerim, bu şeye kesinlikle ve asla hiçbir ilgi yok. Bu şeye, bu oyun diyecektim neredeyse, bu şeye gelenler de cep telefonlarının belleğinde nasıl oluyorsa tam önümde oturan kişi bir erkek, bir karısı ve bir çocuğu vardı. Ben en arka sırada oturuyordum. Sanırım L sırası. En arka sıranın hemen önündeki kişiler, 3 kişilik bir aile. Zaten koca 25-30 koltuk bulunan koca sırada 3 kişi vardı. Kağıt oynuyordu. Telefonun sesini kesmiş, kısmış, özür dilerim. Aynısını bul gibi bir kağıt, tam bilmiyorum açıkçası. Ama bir iskambil kağıtları vardı. Oyun boyunca neredeyse onunla uğraşıyordu.
Salonda dediğim gibi örnekse 400 kişilik salonsa 120 kişi falan vardı, tahminen söylüyorum. Diğer arkadaşlarım saydı. Ahmet Özkara, Mesut Alptekin ve Oğuzcan Önver tek tek izleyicileri saydılar. Bu arada şu da çok dikkat çekici. Oyunun birinci perdesinde diyelim ki 150 kişi varsa ikinci perdesinde birdenbire 80 kişiye indi. İzleyiciler birinci perdeden sonra resmen haç görmüş vampir gibi kaçtılar. Bu vampir benzetmemi izleyicilerden özür dileyerek söylüyorum. Teşbihte hata olmaz. Onları vampir yerine falan koymuyorum kesinlikle. Ancak bir betimleme yapmak için söylüyorum. Çünkü haklılar. Bu şey, bu oyun ya da bu şey izlenebilecek bir şey değildi. Ancak Türkiye Cumhuriyeti bir padişahlık gibi yönetildiği için Sümeyye Erdoğan ağzına sakız çiğneyerek hem de en ön sırada oyun izlerken oyuncunun Tolga Tuncer'in kendisine Curcuna bölümündeki o açık oyun olanağından yararlanarak sakız çiğnemesini oyuna katmak için gayret göstermesi karşılığında Sümeyye Erdoğan ne diyor? Aslında o benim sakızıma değil başörtüme laf attı diyor. Hayır, Tolga Tuncer hiçbir yerde evet ben onun başörtüsüne laf attım demiyor. Ve Sümeyye Erdoğan da laf attı derken niyet olarak laf attı diyor. Yani ağzından bir sözcük çıkmadı diyor. Orada dürüst davranıyor nasıl oluyorsa. Dolayısıyla böyle bir iktidar altında padişahlık gibi yönetilirken biz bir cumhuriyet gibi değil, her an her şey olabilir. Dolayısıyla böyle bir ülkede AKP'nin yönettiği bir ülkede, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yönettiği bir ülkede, Zaman Gazetesi'nin 1 milyon bastığı ya da sattığı bir ülkede tabii ki böyle pespaye oyunları izlemek zorunda kalıyoruz. Oyun yazarı yaftasıyla ortada dolaşan ve bir en kötü oyun yarışmasında birincilik alabilecek olan bu kadın sığınağı da Tuncer Cücenoğlu, LİNÇÇİ Tuncer Cücenoğlu çok esnafça davranmış. Hem nalına hem mıhına vurmuş. Ne şiş yansın ne kebap yansın demiş. Sözde AKP'yi eleştirirken oyun içerisinde bir yandan sahte dinciler deyip topuğu taca atıyor. Bir yandan Atatürkçü dernekler var, onlar bizi kurtarır derken laiklere göz kırparken bir yandan karşıtını yapabiliyor. Oyun boyunca saymadım ama onlarca kez Allah razı olsun, Allah razı olsun, Allah razı olsun deniliyor. AKP'ye göz kırpıyor bir yandan, bir yandan CHP'ye göz kırpıyor, bir yandan kara çarşafa laf söylüyor, bir yandan kara çarşafın kurtarıcı olabileceğini, polislerin Oyun, çok özür dilerim, bu şeyin içerisindeki karakter diyecektim, tip bile olamayan bu karikatürden kişilere polisin önerisiyle kara çarşaf giydiriliyor. Kendilerini koruyabilsinler diye. Sanki Osmanlı'nın gerileme döneminde yaşıyoruz. Tuncer Cücenoğlu oyun yazmayı kesinlikle bilmiyor. Serpil Tamur olsa gerek, %99 eminim ama yanılabilirim korkusuyla olsa gerek diyorum. Bağışlayın beni. Serpil Tamur oyun yönetmesini bilmiyor. Sadece ve sadece yer göstericiler, bilet kesicileri ve sahne üzerinde emek harcayanlar, oyuncular, ışıkçılar, efektörler bir gayret içerisinde olmasına karşın bu arada oyunun müziğini de hiç beğenmedim. Oyunla hiç özdeşleşmeyen, oyun diyorum bağışlayın beni, bu şeyle hiç özdeşleşmeyen, zaten ortada bir dramatik örgü yok. Dramatik örgüyü sözle ivmelendirmek için kullanılan bu yapay yapıntı müziği hiç beğenmedim. Çok kötü bir müzikti. Evet, bugün çok kötü bir gün geçirdim. Çünkü LİNÇÇİ Tuncer Cücenoğlu'nun yazdığı şeyi izlemek zorunda kaldım. Midem ağrıdı. Hiçbir şey vermeyen, tamamıyla kösnül duygular, erotik duygular, müstehcen duygular veren ve erkek egemen toplumu sözle eleştiriyormuş gibi davranıp bütün suçu emekçilere, örneğin şoförlük yapan bir insana, emekçi insanların çaresizliklerini yükleyen, karşı devrimci, kapitalizmi ilelebet muhafaza ve müdafaa eden bir şey olan bu şey neyse, oyun demeye dilim varmıyor. Bu şeyi bizlere sunan Devlet Tiyatroları Genel Müdürü Lemi Bilgin'i, İstanbul Devlet Tiyatrosu Müdürü Şakir Gürzumar'ı esefle, nefretle, şiddetle kınıyorum. Tuncer Cücenoğlu'nun hiçbir şeyi kesinlikle oynanmamalı. Çünkü bu adam linççi, bir, ikincisi estetikten hiç anlamıyor, kadın duyarlılığını hiç bilmiyor, karşı devrimci bir şey yazarı. Bugün 15 Nisan 2011 günlerden Cuma, saat yaklaşık 23.30. İyi geceler.